Samsun Eczacı Odası Başkanı Onur Ferhat Karacan ilaç kullanımı konusunda bilgiler verdi.
Hasta doktora gitsin diye bizler sistem olarak uğraşırken bir yandan da günden güne ilacını daha az öder hale geldik. Doktora gitme sıklığında fazla bir problemimiz yok. Avrupa standartlarına ulaşmış durumdayız. Yalnız ilaç tüketiminde ya da koruyucu sağlık hekimliğinde maalesef ve maalesef Avrupa'nın çok çok gerisindeyiz. Her şeyden önce şunu değerlendirmek lazım. Sağlığa ayrılan pay yaklaşık 5 senedir aynı. Bu şartlarda da, bu koşullarda da maalesef bizim ilaca da, sağlığımıza dair ürünlere de daha fazla yer ayırmamız mümkün olmuyor. 4-5 senedir fiyatların aynı kalması sebebiyle Türkiye'de şu an iki büyük sıkıntı yaşanmakta. Bunlardan bir tanesi fiyatı çok düşük olduğu için firmalar tarafından Türkiye pazarında üretilmeyen ya da ithal etmeyen ya da değerini bulamadığı için piyasaya sürülmeyen ilaçlar. Çok ucuz ilaçlar piyasada bulmakta zorluk çekiyoruz. Bunlardan bir tanesi de çok pahalı ilaçlar ve yeni moleküller. Firmalar ilaç fiyatları üzerindeki baskı sebebiyle yeni moleküllerini Türkiye'ye göndermiyorlar. Koşullara uygun olmayan yerler açılmaya başlandı. Hatta görüyoruz işte şu otu kaynatırsan şuraya iyi gelir, burası böyle olur gibi. Aslında kendimizi tanımadan, karşımızdaki kişi bizi tanımadan ne kullanmamız gerektiğini söylüyor ama maalesef A kişisine iyi gelebilen bir defne yaprağı sizin vücudunuzda alerji yapabiliyor. Çünkü herkesin bünyesi çok farklı. Öncelikle ve öncelikle ezbere, doktor harici ya da eczacıya danışmadan bir şey kullanmadan önce kendimizi tanımamız gerekiyor.